Merhaba arkadaşlar. Şu aklımızı karıştıran pronounlardan bahsedelim mi? Yani zamirlerden. Şimdi farklı farklı zamirler var ve kafamızı gerçekten karıştırıyor bu konu. Şöyle bilinenden bir başlayalım istiyorsanız. Şuraya ben çok güzel bir I yazayım, olmaz mı? Tabii ki burası özne konumunda kullanılan ifadeler. I kullanılır tabii ki. You kullanılır. Sen anlamında. Erkeklerde he kullanıyoruz. Kızlarda she. İnsan dışı her şeyde, canlı cansız her şeyde it kullanıyoruz. Biz derken we, siz derken yine you, onlar derken they kullanıyoruz. Buranın olayı şudur arkadaşlar. Bunlar özne konumunda kullanılır. Özne ne demek peki? Özne nasıl oluyor? Özne bir cümlenin başında kullanılan ifade. Yani ana fiilden hemen önceki ifade. Ya da şöyle I ile başlamayalım da. Ali loves Ayşe dediğimde ben, Ali loves Ayşe dediğimde bu cümlenin öznesi Ali oluyor. Yani Ali yerine ben he loves Ayşe diyebilirim pekala. Hiç de sıkıntı olmaz. Buradaki he benim öznem. İşte bu şekilde özne konumunda kullanılıyor. Ama bazen işler biraz daha karmaşık hale gelebiliyor. Nasıl? I know that Ali ya da Ali demeyelim artık. He loves Ayşe. Bu örnekte I tabii ki benim öznem. Çünkü know yükleminin ana fiilinin önünde gelmiş, cümlenin hemen başında özne. Ama aynı zamanda clause'larda da biz özne ihtiyacımız doğabiliyor. Burası bir noun clause. Nece diyoruz değil mi buraya? İşte buranın da bir öznesi var. Bu cümleciğin, bu clause'un öznesi de he oluyor yine. Yani bu özneleri siz sadece cümlenin öznesi değil, noun clause, relative clause ve bağlaçların birgen, ikigen öznesi olarak da kullanabilirsiniz. Diğerlerine örnek vermeye herhalde gerek yok diye düşünüyorum. Özneler bu şekilde kullanılıyor. Tabi sırada ne olacak? Nesne olacak değil mi? Biz bunları nerede nesne olarak kullanıyoruz? Bunları nesne olarak kullandığımız yerde özne fiilden önceydi. Bu da fiilden hemen sonra gelebiliyor. Bir bakalım. Nesne I nasıl oluyor nesne olarak kullanıldığında? Me olarak kullanılıyor değil mi? Bana, beni derken. You, yine you. He, him. She, her. It, it. We, us. You, you. They, them oluyor. Bana, sana, seni, ona, onu, bize, bizi gibi. Peki. İşte I love you.
Ali loves her. İşte gördüğünüz gibi nesne fiilden sonra gelmiş. Ama biz bu me grubunu sadece fiilden sonra değil de prepozisyondan sonra da kullanabiliyoruz. Nasıl diyelim? She doesn't want to go outside. The go out. O dışarı çıkmak istemiyor. Without me. Bensiz. Ben olmadan. Yani bu şekilde sadece fiilden sonra değil, nesne konumunda değil, bu şekilde de bu me grubunu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Without me. Bensiz. For you. Senin için. Buradaki you nesne olan you. For her. Onun için gibi böyle prepozisyondan sonra kullanılabiliyor. Güzel. Burada tabii ki ben yazarken belki bazılarını karıştırmış olabilirsiniz siz takip ederken. Ama şu grubu genelde biliyoruz. İyi biliyoruz hem de. Bu grupta my grubu. My benim. Kırmızı yazalım ya. My benim. Senin derken your. Onun derken his, her, its, our, your, their. Onların derken de böyle. Peki bunların özelliği ne? Hani özne ve nesne demiştik. Tamam, bunlar özne konumunda geliyor. Bu nesne konumunda geliyor. Bu grubun özelliği, my grubun özelliği ise kendinden sonra isim gelir. Kendinden sonra isim gelmez. Ne diyebilirsin? My'dan sonra my father desek benim babam. Your house senin evin. His car olsun bu da. Her husband onun kocası. Its cage olsun. Onun kafesi. Our house iyi olmuş aslında ama ne olabilir? Our country. Böyle toplumsal bir şey olsun değil mi? Bizim ülkemiz. Your money. Senin paran burada geçmez diyor ya. Sizin paranız. Their. Onların. Their money. Onların parası. Mesela currency diyecektim ama currency biraz fazla olur herhalde. Döviz, para birimi demek currency. Bunlar kendinden sonra kesinlikle isim geliyor arkadaşlar. İsimsiz bunlar olmaz. Kendinden sonra isim geliyor ama peki kullanım yeri nasıl? Özne, nesne. Bunlar her yerde kullanılabilir. Özne olarak da kullanabilirsin. Nesne olarak da kullanabilirsin. Prep'ten sonra da kullanabilirsin. Uygun olan her yere bunu kullanırsın aslında. Peki ki grubuna bakalım mı bir de? Ki grubu. Mesela my father dedim. Buna mine diyebiliyorum. Şimdi mine'ı biz niye kullanırız? Neden kullanırız? Şimdi tabii ki my father, mine tabii olabilir, olmaz değil ama biraz garip geliyor. Your house, yours dese mesela daha mantıklı. Neyse, şöyle açıklayayım. My father ya da işte my house is small dedim mesela ben. Sonra hemen yanımızdaki arkadaş, o da my house, my house demesine gerek yok. Mine diyebiliyor. Yani benim evim diyorum, o da benimki diyor. Benim babam diyorum, o da benimki diyor. Bu anlamda mine böyle tek başına kullanılabiliyor. Mine, sizin, senin evin, seninki yours. Onun arabası, onunki his. Onun kocası, onunki hers. Onun kafesi, onunki its. Bizimki ours. Sizinki yours. Onlarınki theirs. Böyle söyleyince bir garip geldi. Theirs. Peki. Bunlar nerede kullanılır? Bunlar da my father'ını nerede kullanabiliyorsun? Bunu da kullanabilirsin. Özne olarak kullanabilirsin, nesne olarak kullanabilirsin. Hepsinde olur. Peki bir de self grubumuz var. Self grubu. Self kendi demek. Myself. Kendi kendime. Kendi kendine yourself. Himself. Herself. Itself. Ourselves. Yourselves. Themselves. Yani burada da self grubu gelmiş. Self grubunun olayı birazcık farklı. Self grubunu birkaç yerde kullanabiliyoruz. Nerede kullanabiliriz? Burası şöyle yapalım. Bir eylemi yapan ve etkilenen aynı kişi ise, aynı kişi ya da şey ise self grubunu kullanıyoruz biz. Yani işin aslı özne ve nesne aynıysa. Diyor ki he loves her.
O onu seviyor. Değil mi? Adam kadını seviyor. Burada sıkıntı yok. Ama he loves him desek, adam kendini seviyorsa, işi yapan da bu, işten etkilenen de bu. O zaman he loves himself diyeceğiz. O kendini seviyor derken biz burada bunu kullanmamız lazım. Değil mi? Hep aynı özelliğini veriyoruz. She is looking at herself in the mirror. She is looking at herself in the mirror. Aynadan kendine bakıyor. Yani işi yapan da etkilenen de aynı kişi olduğunda biz self grubunu kullanıyoruz. Bunun dışında bir de şöyle bir kalıbımız var. By myself. Kendi başıma. On my own. Kendi başıma, tek başıma. By herself. Kendi başına. On her own olarak da kullanılıyor. Bu da kendi başına, tek başına demek. Tek başıma kendim aldım diyor ya işte. On her own. By herself. Diyebiliriz. Bu şekilde de kullanılabiliyor. Kendi başına derken, tek başına halletti derken bu kalıbı da kullanabiliyorsunuz. Self grubunu. Şöyle bir daha bakalım. Aynı geri gidiyor. Şöyle yaptım mı? Tamam olur herhalde. Gözümden kaçan ya da yanlış yazdığım bir şey var mı? Bilemiyorum. Varsa düzeltiriz. Ama oldu gibi sanki. Özne grubu. Özne olarak kullanıyoruz. Sadece cümlenin öznesi değil. Clause'ların, yani relative clause, noun clause ya da bağlaçlarda da kullanılabiliyor. Onların öznesi olarak. Nesne dedik ama prep'ten sonra da geldiğini zaten söyledik. Üçüncü grup her yerde kullanılır. Özne, nesne hiç sıkıntı yok. Ama bunların bir özelliği var. Kendinden sonra isim gelecek mecbur. Bu da onun muadili ki grubu. Yine self grubundan da bahsettik. İşi yapan ve etkilenen aynı kişi ise, yani kendi diyorsanız bunu kullanacaksınız. Ya da by myself gibi, kendi başıma gibi diye de kullanabiliyoruz. Umarım gözümden bir şey kaçmamıştır. Ufak tefek hata yapmamışımdır diye ümit ediyorum. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.